Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Korkunç Öğretmen üç oynayacağız. üçüncü bölüm. Arkadaşlar eğer üç tane seri çektim. üç serisine de yirmi like gelirse arkadaşlar ne yapacağım? Hello Neighbor oynayacağım. Evet, şöyle başlayalım direkten. Bu arada arkadaşlar merhaba. Aslında şu kediler, kedi bayağı zor bak. Aa, bunlar var. Aa, örümceğe bak. Sp Spiderman oluyor. Ay ayağım. Arkadaşlar ben böyle hep örümcekler görünce ayağım acıyor var ya. Benim ayağım da duruyor.
Selam dostlar. Bugün Sesa C otuz sekizi gezeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar başladım hemen. Hadi. Öyle mi lan? Evet başlayalım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar eğer şimdi bunu üçünü oynuyoruz, dördünü çekmeyeceğim.
Shut up, you silly cat.
Ay dördünü çekeceğim çekeceğim.
I'll keep you locked in here forever.
Hatta belki altı. Arkadaşlar bunu altıya kadar çekeceğim. Sonra çekmeyeceğim. Bek bekle. Şöyle mikrofonu şuraya. Evet. Başlayalım hemen. Yüksel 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 yüksel. Kapıyı kilitlemiş bizim manyak öğretmen. Kapının kilidini açmış, kendisi de yok ki. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye gidiyor? Kaçmam çok kolay. Aç. Koş. Kaç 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 abi kaç. Kaçtık. Öğretmen nereye gidecek? Şuraya koyalım kamerayı. Nerede bizim öğretmen? Tamam koş. Koş. Nerede lan?
Bir dakika. Aa, televizyon izle. Televizyon izle, kaç. Koş. Aa!
I will get you now, rat, and skin you alive!
Yeter lan, sus ya. Tamam tamam. <laughs> Bari köpek ablası ya.
Selam dostlar, bugün Sesa C otuz sekizi gezeceğiz.
Sen de yeter lan. Bana ne? Gez. Niye reklam yapıyorsun? Sebep ne? Ha, kedi gibi ne? Ne? Sinirim çıktı ya. Sallan kedi.
Shut up, you silly cat! I'll keep you locked in here forever.
Fine. Acaba ne diyor? Arkadaşlar küfür ediyorsa. Tamam git lan. Git. İlerle ilerle ilerle. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Biz girene kadar zaten o gider. Aç. Aç. Kaç. Kaç. Ah, Allah. Aç. Kaç. Kaç. Uf.
I'm going to punish you.
Yes! Hadi! Kazandım. Kazandım. Ya abi bir git ya. Ya bir git ya. Uf, git. Arkadaşlar güzel olmuş lan. Oynayalım mı? Of, yeter abi ya. Kaybediyoruz duruyoruz ya. Ben böyle bir şey yapmayacağım.
Shut up, you silly cat!
Kapağını açmadım mı?
I'll keep you locked in here forever.
Açmadım mı lan ben? Abi ben kapağını açmayı unutmuşum. Açmadım sanki. Galiba açmadım abi, ne yaptım ben ya? Yapacağım bir şey ya.
Dur. Hemen oradan biz gidene kadar zaten çıkar başka yere gider. Hemen şöyle. İnşallah yaparız bu sefer var ya. Kedi beş saattir keşke köpek olsa ya. Alt katta. Alt katta. Alt katta. Kedi de seni kaptı ya. Ki. Aç. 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 Kaç. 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 Aa. Hadi.
I'm going to punish you real bad, you naughty cat.
Edeceğim ben bu kedini. Bekle lan. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım.
Selam dostlar, bugün Sesa C otuz sekizi gezeceğiz.
Yapacağım. Yeter artık gel. Yeter ha. Kedi de nasıl çıkarım? Kedi anlamadım. Kediye ne yapacağım abi ben? Ne yapacağım? Arkadaşlar bu son. Son gerçekten son. Ve oynamayacağım ben. Altısını çekmeyeceğim. Dedim dördünü falan çekmeyeceğim.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Allah'ım kedisine de buna da. Yeter abi ya. Olmaz ki. Nereye koyayım ben bunu? Ben böyle oyunu yapanın kediyi kucaklayıp götüreceğim mi? Hiç anlamadım. Hiç gram bile anlamadım. Cem arkadaşlar bunun dördünü çekeceğim. Dördünü çekeceğim. Dördünü de yapmaya bir çalışacağım da. Gideceğim YouTube'dan falan açacağım. Bakacağım ya. Halterle kıracağım mı oraya, ne yapacağımsa. Artık korkmuyorum senden de. Git televizyon falan izle. Sakın gelme bizim yanımıza. Burada da oturmuş hareket bekliyorum. Geldi.
That noise! Oh, it's that naughty cat again.
Ha. Tamam arkadaşlar. Yes, kazandı.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Bunu bunu letter. Uf be. Dünya varmış. Kazandık şu. Uf ya. Hiç bilmiyorum var ya onu kucağıma alabileceğimi. Arkadaşlar şu pasta görevini de yapayım. Video çok uzadı. Video çok uzadı. Bir tane kedi görevinden dolayı. Video çok uzadı. Pasta da yaparsanız bir dakika arkadaşlar. Videoyu iki dakikadan da donduracağım. Yani dondurup gelirim şöyle. Evet arkadaşlar başladık. Öğretmen buraya geldi. Yok istemiyorum. Yok.
I like tea so much.
Evet kahvesini içiyor öğretmenimiz. Ama spor yapmaya gidelim. Öğretmenim spor yapardınız. Ne oldu? Şişko olmuşsunuz. Kocanızı ver. Tamam koş. İşimizi yaptık biz.
There goes that stupid bell again.
Hocam ben geldim, merhaba. Hello. Hocam ziyarete geldim ya.
I will punish you, you little rascals!
Aha sink. Hadi yumurta, yumurta, yumurta. Ne oldu insana?
I will make sure you'll never bother me again. I will have you by your tail, you rat!
Dur! Arkadaşlar videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olup zil tuşuna açarsanız çok sevinirim. Hadi bay bay.